Yeniden herkese merhabalar. Ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bir cam açacağım bir saniye. Çok sıcak. Bugün çok yakın arkadaşlarımla beraber adalara gideceğiz. Orada bir gün kalacağız. İşte gezeceğiz. Ne bileyim yiyeceğiz, içeceğiz. Çok tatlı bir gün olacak. Onu da vloglamak istedim. Evet, şimdi konumu açıyorum. Bir buçuk saat veriyor ya. Bir buçuk saat. İstanbul'un bir ucundan diğer ucuna gidiyorum. Neyse bir an önce çıkayım. Yola çıkalım. Elif ve Sinem'le gideceğiz bu arada adalara. Onlar benim temelden çok yakın arkadaşlarım. Ve üç yıldır doğru düzgün bugün denk geldik. Aslında Elifler beni dün çağırdı. İşte gel burada kal, yarın beraber geçelim diye. Ben hiç uyuyamamıştım bir önceki gece. O yüzden eve gidip bayılmışım direkt ve gidemedim. Arkadaşlarımla resmen uzak mesafe ilişkisi yaşıyorum ya. Şimdi bir dakika, ben birazcık müzik dinleyeceğim. Yine konuşuruz. Merhabalar.
Merhabalar.
Daire yüze geldim.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Tuğba Şahin. Ben, ben dünyanın öbür ucundan geliyorum. Elif Hanım hazır olamamış.
Ne alaka?
Vlogging.
Hadi. Yeni kamera mı aldın?
Vardı aşkım.
Hmm, hoş geldin.
Zafer.
Sonra mı? Kanka ben aldım.
Zafer.
Dedim zaten.
<laughs>
Evet, her gün ben.
Of, sana kurban olurum. Sana kurban olurum, gel.
Ben sinir oldum ya.
Oh, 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 oh.
Ben
Şuna bak şuna.
Tabii götün senin götüne yarışamaz öyle ama.
Oh. Oh.
Saçma oldu yani. Oğlum benim vücudum şu an çok şekilsizleşti mesela.
Ya tam bir şişko. Elif bu kaç kilo? Bunu da tartalım mı?
Beş buçuk falan. Beş buçuk falan.
Oha. Aa, göbeğe bak, göbeğe, göbeğe, göbeğe.
Ben...
<laughs> Bir şey diyeyim, ben nereden geliyorum ta? Sen nasıl hazırlanamadın? <laughs>
Kardeşim onu da bırak, bugün kimse bak sen dün bana gelemedin. Ben bugün spora gidemedim.
Evet.
Sinem hastaneye gidememiş. Kimse planladı.
Gidemedin mi?
Gidemedim diye gitmemeyi tercih ettim. Sabah dokuzda uyandım ve dedim ki ben. Abi.
Planlarım, biz güya bugün üçümüz spora gidecektik burada.
Evet, farkındaysan kimse dediği vaat edeceği herhangi bir şey
<laughs> Hiçbir şey olmadı.
Ama bak ben dün gittiğim için bugün kendime off, off day verebiliyorum.
yapmadı.
Off day verdi.
Ben,
Ben zaten üç aydır off.
ben yarın gideceğim.
Boyum yetmeyebilir.
Zafer nereye kaçtı? Sinem kaçırttın her kediyi.
Zaten arka odada senin sesinden koy.
<laughs> Bu arada gerçekten ben geldim ve kaçtı. Az sevdim onu vahşi bir şekilde.
<laughs> Bak ya.
<laughs> Aa, çok güzel burası.
Aldım.
Yıllar olmuştu ben gelmeyeli.
Şimdi Su şeyde çok okey. Ama şey var Seda senin.
Alo. Merhabalar.
Kimi aramıştınız?
<laughs> Şey, ben aşık oldum. Kime? Sana. Ben Yapı Kredi'den arıyorum da. Teşekkürler. Sinem'in AirPods kılıfı. <laughs> Çok tatlı.
Şu ana kadar para verdiğin en mantıklı. Nereden aldın biliyor musunuz? Temu'dan.
Temu'dan. Sen o eğitimdeyken bir şeyler sipariş ediyordun. Geldi mi?
Geldi.
Makyajlanmaca.
Ben zaten nude yapıyorum.
Benim çok makyaj yapasım yok ya.
Ben de genelde. Ben de hafif yapacağım ya böyle nude.
Yine bir allık körlüğü yapacağım şimdi kendime.
Körlü. Muhtemelen ben de yaparım onu bu arada.
Kanka seviyorum. Yaz geldi böyle pembe pembe hoşuma gidiyor.
Bir de evet.
Kaşlarım sizce kalın mı?
Hayır bence güzel.
Hayır aksi.
İdeal değil mi?
Evet.
Çünkü aldırmıyorum artık.
Aldırma.
Aldırma bence.
Doğal haline bıraktım.
Zaten kalınlaşması daha güzel bence.
Çıksın.
Ben kalın kaş seviyorum.
<laughs> Saldım. Kaşlarımı saldım.
Ben de kalın kaşlar çok seviyorum.
Ben kalın kaş seviyorum.
Ve benim inatla kalınlaşmıyor.
Kanka allık sürmedim senin yüzünden. <laughs> Sadece highlighter sürdüm.
İyi ki sürmedim.
<laughs> Baktım ki hala var suratımda.
Ama suyum yok.
Outfit. Hadi çıkıyoruz.
Anahtarı aldım.
Tam adalar kombini. <laughs> Hava çok güzel.
Hava bence de çok güzel.
Ve bir ay öncesinden bunu planlayıp hani müthiş bir havaya denk gelmemiz.
Ama zaten Mayıs sonu kankam.
Ama kanka havalar şu an çok saçma biliyorsun yani.
<laughs> Evet, evet.
Pat diye soğuyabiliyor. Ve çok mutluyum şu an. Çok güzel.
Bence kaldığımız yer de güzel.
Güzel evet.
Bence de odamız çok tatlı bence. Sadece işte eski kesinlikle bu arada kanka bin küsür yani bin lira gibi.
Kanka fiyat performans.
Sinem'in işine geldi. Sinem yer değişti.
Sinan sen de kamerama bak.
Ben hayvan gibi.
<laughs>
Neyimize içiyoruz?
Şans, mutluluk, güzel bir hayat ve kariyer diyorum ben.
Kız neşemize.
Hadi.
Sen? Sen de söyle.
Ben, ben aşk geçiyorum arkadaşlar.
Her şeyi sen saydın.
Aşk.
Para. <laughs>
Afiyet olsun.
Mezelere kaç puan veriyorsun?
Bence gayet her şey şu ana kadar güzeldi. Sadece şunu bir tık ben beğenmedim.
<laughs> on üzerinden
on üzerinden sekiz veririm.
sekiz. Sino sen?
Ben altı veriyorum.
Neden altı?
Aa niye? Yani çok daha güzel mezeler yedim. Ortam, ortam muhteşem değil.
Ama o sadece. Ya ortamı değil ama mezeleri sordu.
Biz sohbetimiz, muhabbetimiz çok güzel. Ona on veriyorum ama
Ama mezelerimizi sordu.
Evet.
mezeler de çok wow mezeler olmadığı için altı veriyorum.
Ben de yedi buçuktan sekiz veriyorum. İdeal yani, ortalama.
Arkadaşlar.
Evet.
Ortalama. El salla.
Tripod niye?
<laughs> Otele dönüyoruz.
Bak o bana full iyi şey söylüyor. Olay benim etkilenmem değil zaten.
Falcılardan konuşuyoruz.
Olay...
Kanka bir şey diyeceğim. Gittiğin en iyi falcı Serkan mı?
Evet. Net. Açık ara. <laughs> Bak kimi götürdüysem çok etkilendim bu arada.
Ben de gelmek istiyorum. Kanka sen yersen ben de yerim bu arada.
Ben tost yiyeceğim.
Sen yersen ben de yerim.
Tamam hadi ben de olur.
Teşekkürler.
Benim ekrandan kaynak.
Çok sıcak. Çok güzel bu arada. Günaydın.
Kafam böyle...
Ben bir saçlarımı tarayayım. Gerçekten şu an bu tipimle konuşamıyorum.
Geceler hep iyi geceler hepimizi çok seviyorum diyerek uyutuyorlar bizi.
Şimdi arkadaşlar ben tek kişilik yatakta yattım, tamam mı? <laughs> Elif'le Sinem iki kişilik yatakta yattı burada. <laughs> Ben bir ara uyandım, bir baktım. <laughs> Yatağın yarısı bomboş. <laughs> Diğer yarısında Elif ve Sinem böyle karışık pozisyonda yatıyor.
Of ya. Kanka
Elif köşeye kadar kaçmış.
ben...
<laughs> Ve gecenin ikinci olayı <laughs> Elif boğuluyormuş gece.
Ben
Öksürüyor öksürüyor. Kanka sen anlatsana ne olursun ya.
Kanka ben burada tıkandım, tamam mı? Öksür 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 mahvoldum.
Ama seslenmiyor bize.
Sinem yanımda. Ama ben böyle Sinem.
<laughs>
Kanka gerizekalı, ben zaten sana sarılıyorum. Dokunmaya mı korkuyorsun?
Sonra ben
Sonra baktım ben öksürüyorum ve böyle deli gibi dedim ki Tuğba bir kıpırdandı. Ah dedim Tuğba uyandı dedim. Tuğba, Tuğba.
Seslenmiyor asla.
Yok hiçbir uyanmadı. Sonra ben de öksürüp uyumaya devam ettim. Ben, ben o kadar derin uyumuyordum aslında ya. Kanka ikimiz de öldürürüz.
Kanka bu arada evet, az daha seslensen ben de direkt kalkardım.
Ben öksürme sesine nasıl uyanmadım?
Kanka ben bir de bu arada
Çok şaşırdım.
Benim uykum hassas ama.
Öksürmedim bayağı böyle <coughs> diye falan öksürdüm bayağı.
Oha, ben ben çok hassasımdır uykuda. Çok şaşırdım.
Evet.
Bayağı öksürdüm.
Elif sadece böyle yapmış. Sinem, Sinem, Tuğba.
Evet. Allah salak. Bir şey yapsana.
<laughs> Bizi rahatsız etmemek için ölecekti kız az daha.
Gerçekten. Ya benim Bali zamanım geldi.
Of, karnım ağrıdı gülmekten sabah sabah.
Bali'de şuraya gitmek istiyorum. Şey alabilir miyim?
Tabii ki efendim. Hemen çay.
Elif acıkmış.
<laughs> Kanka çayın kendisi açık Elo.
Thank you.
Yapacak bir şey yok.
Olabilir. Çok güzel.
Tabağa bak. Tabak çok güzel.
Çok tatlı, evet tatlı.
İstiyor musun?
Yok aşkım. Kanka en sevdiğin öğün ne?
Benim kahvaltı.
Benim de kahvaltı.
Akşam yemeği.
Ya.
Benim net kahvaltı. Ben yani mesela atıyorum acıktım akşam yemeği yapmak bütün kahvaltı hazırlarım yine kendime.
Değil mi?
Bayılıyorum, çok seviyorum.
Evet.
Ben kahvaltı hazırlamaktan nefret ederim.
Ben çok severim.
Biri böyle bana kahvaltı hazırlasın, bayıla bayıla yerim.
Kahvaltımız. Ama bitti. Bittikten sonra çekiyorum şu an. <laughs> Göçebe bir. <laughs> Göçebe iki. Göçebe üç. Şimdi bir dondurma yiyeceğiz. Kahve içeceğiz.
Önce kahve içelim.
Kahve içelim değil mi? Bir Ice Americano'm var benim net. Ondan sonra artık evime. <laughs> Tost canavarı. Dün sabah tost yedi. Dün akşam da tost yedi.
Açsana bir.
Kanka ne olur bir tost daha ye.
Yerim bu arada.
Kolyenin güzelliği.
Ben onu çok beğendim.
Elo alıyoruz mu? Ben de alıyorum. Peki şey mi? Lila olan mı? O mu?
Ben beyaz alacağım.
Bakayım.
Çünkü bak hem ten, şey bence çok güzel. Hem böyle şeffafımsı hem beyaz. Aynı noktada değiliz.
Sino sen?
Ben bunu alacağım.
Bakayım.
Ben bunu da alacağım.
Göster.
üç yüz elli ama beğendim.
Ay çok güzel.
Ben bunu bikiniler için istiyorum. Yazın bikinilerle.
O da çok güzel. Ben bunu, ben bunu nasıl yiyeceğim? Teşekkürler.